Resme bak lan. İyi, kötü, çirkin. Film afişi gibi olduk yemin ediyorum.
Kartal, şimdi hiç uzatmayacağım abisi. Sen şimdi ne istiyorsun bu arabaya?
İşte abi arka kamera takılsın, bir de C D çalar, o bana yeter.
<laughs> Allah Allah ya.
Avel avel, geri zekalı bir çocuk. Lan oğlum kaç para istiyorsun manasında ya. Uzatmayalım diyoruz, hiç oralı değilsin. Oralılar ticarette iyidir çünkü.
İyi de abi araba satlık değil. Niye sürekli gelip şansınızı deniyorsunuz ki? Ha ne dedin?
Adım müptezele çıkmasın diye işte oğlum, Allah Allah. Arabayı hayır için kullanacağız diyorum ben sana ya. Bir insan bu arabayı niye satmaz lan?
Ali abi bak bu arabaya daha çekiç bile vurulmadı. Tüm parçaları orijinal. Koltukların naylonlarını bile sökmedim. Boya, pasta, cila hiçbir şey yok.
Amına kodumun salağı. Direksiyonun kopan parçasının yerinde dondurma çubuğu var.
O bile bonus abi. Üzerinde yazısı var. Çubuğu bakkala götürünce bedava dondurma verecekler. Bu araba acayip bir şey. Satılır mı? Satmam.
Sendeki bu antika araba tutkusunu anlıyorum Nuri Alço. Lakin sen de abartma artık.
Nuri.
Alço mu?
Nuri Alço beni andı demek ki.
Ya çocuklar, Ali diye bir tesisatçı var. Bilmem tanır mısınız? Ya bir conta değiştireceğim dedi. Geldi evin ağzına sıçtı. yirmi bin liralık masraf açtı. Çıldırttı beni ya. Aklımı aldı.
Hayırdır inşallah. Kartal, bence insan bir sanat eseridir. Ve her sanat eseri gibi yapım aşamasında sanatçısına zevk verir, eğlendirir yavrum. Yalnız seni anan baban yaparken etlerinden et kopmuş. Gram zevk almamışlar, acı çekmişler lan. Yoksa bu kadar malzemeden çalıp böylesine çirkin bir işçilik çıkarırlar mı?
Kartal, abisi biz şimdi gidiyoruz. Bak haftaya bir daha geleceğiz. Bence sen bunu bir düşün.
Ben bu arabayı satmıyorum hala.
Satma, satma, satma. Götüne sok. Hayko Cepkin'den mi aldın? Farları kes. Koçum benim. Satmıyorum ben bu arabayı. Satanın amına koy.
Sonra Sivas'taki dedem de dönmüş demiş ki remember, remember the fifth of November. Yani unutma. Unutulanlar unutanları
asla unutmazlar. Ulan beyaz eşyacı Hakan. Muhabbetiniz bol olsun.
Kirvem, ne işin var senin burada ya?
Kirvem mi? Sen sünnet oldun mu lan? Aç bakacağım.
O nereden çıktı lan vefasız? Rüyanda mı gördün de merak ettin? Al.
Lan! Lan!
Metin, hayırdır abi benim dükkanda?
Şimdi kardeşim sen beni falan boş ver de. Arkadaş kim? Şen şakrak muhabbetler falan. Lan beyaz eşyacı Hakan. Ben mahallenin itleriyle haber salmadım mı? Bir daha bu şerefsize, bu kara deliğe kimse yüz vermeyecek demedim mi?
Vallahi biz Emrah kardeşimle sohbet muhabbet ediyoruz. Kim karışır Metin?
He, şimdi öyle mi oldu? Çıkardım lan seni halı saha listesinden. Sik. Gelme lan bir daha maça falan.
Metin, altı aydır hangi maça geliyorsun birader? Kimi nereden çıkartıyorsun?
Çıkartma yok ya. Beyler çıkartma yok. Allah aşkına olaylar bu raddeye varmasın Metin, lütfen rica ediyorum ya. Metin kardeşim istediğin zaman gelebilirsin. Kaleci eksiğimiz oluyor hep.
Ne dedi lan bu? Kaleci mi dedi lan bana bu?
Sen ilgini alakanı çekince dağılıyorduk az kalsın. Allah'tan Emrah kardeşim geldi de.
Ne diyorsun ya?
Böyle konuşma Hakan. Kim olsa aynı şeyi yapardı. Benim yanımda böyle konuşma bari. Başkalarının yanında konuş da herkes duysun.
Emrah kardeşim sağ olsun. Mahallenin takımını yeniden topladı. Yeni forma aldı. Doping ilacı getirdi. Sayesinde son sekiz maçımızı kazandık. Üst, alt, yan, man. Bütün mahalleleri yendik.
Ulan şerefsiz. Sen benim halı saha takımımı da mı sahiplendin? Bela mısın oğlum sen ha? Bela mısın lan sen?
Şşş, Metin, bela mela ayıp oluyor birader.
Ama Hakan'cığım bak bu adam var ya.
Ya yok kardeşim bırakın ben gideyim ya. Vallahi iki can ciğerim benim yüzümden kavga edecek diye çok üzülüyorum ya lütfen. Allah korusun aklınıza getirmek gibi olmasın birbirinizi bıçaklayacaksınız diye çok korkuyorum. Allah'tan elinizin altında bıçak yok biliyor musun ya? Allah'tan yok yani birbirinizi bıçaklayacaksınız.
Emrah dur ya. Gidecek biri varsa.
Lan oğlum. Ulan beyaz eşyacı Hakan. Benim lan ben Metin, Metin. kırk yıllık arkadaşım lan şerefsiz.
Evet ya Metin, belki işi düşmedikçe aramaz, işi çıkınca unutur, borç alır vermez. En samimi arkadaşının göz koyduğuna sarkar, cebindeler, kurcalar durur ama kırk yıllık arkadaşın. Oysa Emrah kim ki? Benim için niye adam bıçaklayasın Hakan? Bırakın ben gideyim ya, vallahi ben gideyim bırakın.
Otur Emrah.
Patron koltuğuna oturuyorum kardeşim, teşekkür ederim. Ne oldu la, tırstın mı? Tırstın mı oğlum, geri gel. Piç, geri gel.
Başka bir şey mi yeseydin Metin ya? Öğle arasına çıkmış ortaokul çocukları gibi ekmek arası patates kızartması kemiriyorsun. Menü çok zengin.
Keyfimden mi yiyorum kızım ben? Heh, koktu, koktu. Erkek adamım ben ya. Bir yerim şişecek, sen sonra yanlış yorumlayacaksın.
Vallahi her kokan şeyde bir yerin şişiyorsa Metin'cim işim var yani. Ama hakikaten koktu ha.
Ölüyorum lan. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Yok yok, o ezan. Kelime-i şehadet getireceksin.
Ulan ölüyorum diyorum sana. Ümidini kesme hemen benden. Yardım et.
Metin'cim dur dur, sakin ol ya bak. Panikleme, iyi şeyler düşün.
İyi şeyler düşün de lan sen nasıl bir eczanecisin ya? Ha, iyi şeyler düşün de. Kızım gel bir sırtıma vur, ölüyorum. Oha! Oha! Elin ne kadar ağır. Lan çaktırmadan dövüyor musun kızım? Ah, Bu işte bir terslik var. Allah Allah! Kerkiniyor mu kız sen? Nasıl hareket bu? Oha, önce dövüyor sonra kerkiniyor. Cüneyt Arkın filmlerine çevirdi olayı.
Ay, bu ne be Metin? Piton yılanı gibi önce yutup sonra gün içinde mi sindiriyorsun sen? O.
İsraf olmasın.
Patates güzel koktu dedim ya. Az daha ölüyordu. Bende göz var Metin.
Bilmem mi? Sende öyle bir göz var ki Eda. Tutmadan adamı andımızı tersten okutursun. Anadan yürüyen çıksan birisinin karşısına ilk pilavına değil gözlerine bakar. Yalan makinesi yerine gözlerini kullansalar orospu çocuğum o gözlere bakan bir daha yalan söyleyemez Eda. Amerika'da doğsan, Amerika'da doğsan C I A, F B I seni o gözlerini oyar, sokağa atar, homeless homeless hamburgercilerde yatarsın amına koyayım.
Ne diyorsun sen be? Dalga geçtiğini sormadan anladım. Övüyorsun sandım.
İşte son anda çevirdim kazı. Ucuz kurtuldum. Görüyorsunuz değil mi? Hayata döndüğüm an daha ilk cümleden yürüyorum kıza. Ben de bunun için yaratılmışım. Engel olamıyorum, yapıyorum.
Yani nasıl anlatsam? Nazarım var feci. Anneannem de böyleymiş. Bergen'e ne güzel kız demiş. Ertesi gün kezzap atmışlar yüzüne.
Siktir var, öyle şey olur mu ya? Rastlantı kızım o.
Ya hayatında iki kere balkona çıkıp hava ne güzel demiş, ikisi de ihtilale denk gelmiş.
İnanmayın öyle şeylere, kedidir.
Ya dört uçak düşürmüşlüğü, yedi yuva yıkmışlığı, onlarca futbolcunun spor hayatını bitirmişliği. Bana beğendiği iki koca adayının Hollanda'daki nikah davetiyelerini erkek arkadaşlarından almışlığı var.
Yaşıyor mu lan bu karı?
Yok, rahmetli oldu.
Oh.
Ben doğduğumda burnu bana ne kadar benziyor demiş. Dört kere burun ameliyatı oldum ben. İşte ben de onun torunuyum.
Lan çitlenmik. Abimle Şükrü'ye ablaya da bu karının nazarı değmesin acep. Ha?
Yok. Bir tek ona nazar etmedi. Bu aile benim kapıma gelse çöpleri vermem dışarı çıkarsın diye siz kız veriyorsunuz dedi.
Çok şükür. Kaç yaşında öldü lan o karı?
Yüz üç.
Ne? yüz üç yaşında mı öldü? Oha, oha. Çivi çakmış ya lan. <laughs> Yüz yılı kana bulamış. Üç yılda hazırlık okumuş. Yüz üç ya. Ağaç gibi.
Çok heyecanlıyım lan. Tarihin gördüğü en afilli banka soygunu olacak beyler. Bak, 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 bak. Gideceğim vezneye.
Elimde bankanızdaki tüm paradan daha değerli bir maden var. Kurşun madeni. İsterseniz sıkayım, boş kovanı alın, tüm parayı verin. İsterseniz namludan dolu halde çıkarayım, siz de bana parayı verin.
Diyeceğim. Nasıl?
Çalışmış.
Çalışmış.
Aparmış.
Ne apar?
Apar.
Düzel şunu. Orijinal lan. Dün akşam oturup üç saatte yazdım bunu. Eller yukarı, donlar aşağıyla başladım. Buraya kadar ilerledim. Düşün. Siz ne anlarsınız edebi metinden? Sen.
Ben.
Hayır sen. Dışarıda erkeğe yap. Sen.
Ben.
Hayır sen. Arabayı hazırla. Çuvalları getirdiğimizde gaza basın. Sen.
Ben.
Hayır sen. Güvenliği oyala.
E ben?
Ne sen?
Fazlalıksın lan sen. Senin yüzünden taksiye bile binemiyoruz. Fuzuli masraf. Yürü git lan, kovdum seni. Aa! Ama onun payını da size verdim. Zam almış oldunuz yani. Allah!
Horluyordu zaten.
Hmm. Tuvaleti de bulmak istediği gibi bırakmıyordu hayvan.
Sakalını da kesmedi pezevenk.
İyi oldu gittiği. Öpüşürken dudaklarını ıslatıyordu.
Oğlum korkutma bizi. Sen nereden biliyorsun öpüşürken dudaklarını ıslattığını falan?
Kendi söylemişti. Hakikaten lan. Neden bana böyle bir şey söylemişti ki? Ha.
Tamam. Özelini anlatma burada. Ne yaptıysanız yaptınız. Geçti gitti. Masadan kalkan ilk herifi gömen masa başı sakinlerine döndük. Bu böyle olmaz. Ben başlıyorum. Hadi herkes işinin başına.
Ulan biz mafyaydık, hangi ara soyguncu olduk? Seni oto tamircisini de arabanın altından çıkarsak şaşırma. Adam reis değil, iş ve işçi bulma kurumu.
Bana mı seslendin?
Sana oksijen veren ağacın yaprağını sikeyim ben. Güvenliği nasıl oyalayacağım lan ben? Müslüman uyuma. Videosundaki adam gibi kaldım, ne diyeceğim lan ben? Merhaba güvenlik abi.
Buyurun.
Ee, <laughs> kaç metrekare bu banka?
üç yüz on beş.
Kira mı, mülk sahibi misiniz?
Kira.
Ne kadar?
yirmi üç bin T L.
E, makul. Isıtma sistemi doğalgaz mı?
Ah, klima.
E, peki şey bu...
Ama bu seni ürkütmesin tabii. Yani klima derken elektrik faturası böyle maksimum dört yüz lira falan geliyor. O da kara kışta geliyor. Çünkü bizim kuzey cephesi don oluyor ondan yani.
Abi sen konuya bayağı hakimsin. Her şeyi de biliyorsun.
Evet. Bana bak. Sana güvenebilir miyim bilmiyorum ama birazdan buradan silahlar çekilecek.
Abi götünü yiyeyim vallahi açıklayabilirim. Biz de emir kuluyuz.
Bir kişi eksik ama.
Öpüşürken dudağını ıslatıyordu. Yapacak bir şey yok. Abi bizzat ben kendim reisin kulağını yalamış adamım. Bizim sağımız solumuz belli olmaz. Her an temas gerekebilir.
Bana bak! Bana mı dedin lan?
Oğlum bak. Bak ben çok çaresizim tamam mı? Biraz dardayız. Bize hemen bir kişi lazım. Allah gönderdi seni bana.
Tövbe de abi. Çarpılacaksın, gözün götüne kaçar vallahi. Reisi de bu kadar gözünüzü de büyütmeyin ha.
Para kazanmak ister misin? Çok para. Böyle blok gibi.
Ha, kim istemez abi? Canını yerim seni. Ne kadarı benim?
Üçte biri.
Vallahi olur lan. Sonuçta daha fazla para düşüyor. Ee, üzerime düşen görev ne?
Güvenliği oyalayacaksın.
Ha siktir ya. O çok zor be abi. Harekete yatsam.
Bak, şuradaki adamı görüyor musun? O herif buranın asıl güvenliği, tamam mı? Ben tamamen süsüm. Oğlum hiç şüphelenmedin mi ya? Baksana sakallı böyle güvenlik mi olur? Sen şimdi hemen onu oyalıyorsun, fazla vaktimiz yok. Hadi, hadi koçum.
Abi arabayı kullansaydım şoförlüğüm de iyidir.
Onu başka soygunda konuşuruz. Hadi, hadi.
Ne diyeceğim lan ben bu adama? Ha? Kim almıştı lan buranın belediyesini? Derbi olsaydı, derbi olsaydı yürürdüm oradan.
Hanımefendi merhaba.
Elimde bankanızdaki tüm paralardan daha değerli bir maden var. Kurşun madeni. İsterseniz sıkayım.
Numaranız kaç beyefendi?
sıfır iki yüz on altı altmış.
otuz altı yandı.
Ne?
otuz altı numara siz misiniz?
Ne otuz altısı kadın? Bir numarayım ben, bir! Number one, numara uno, Cabron, Neo'yum, Jack Sparrow'um, V for Vendetta'yım. Yetmedi mi? Brazzers'taki kel adamım. Legolas'ım lan.
O başrol değil ki. Frodo olacak o.
Legolas'ım ben, onu daha çok seviyorum. Bir insan evladı kendini Frodo'ya benzetir mi? Allah aşkına Frodo ne lan? Kötü yere yakından korkacaksın kadın. Çocuklar duymasındaki Çaycı Hüseyin bile daha karizmatik ondan ya.
Numara alın gelin beyefendi.
Hanımefendiciğim, bende daha güzel bir numara var. Eğer lafımı bitirmeme müsaade ederseniz.
Elimde bankanızdaki tüm paradan daha değerli bir maden var. Kurşun madeni.
Güvenlik!
Her şeydir aman güvenlik tabii. Hemen güvenlik, gerisi teferruat. Tamam. Nereden alınıyor sıra numarası?
Şuradan.
İndir beni! Bir tane şekilli cümle söyleyeceğim diye girdiğim hallere bak ya. Bas. Sıra numarası alıp bankamı soyulur amına koyayım.
Ya ne demek arabanızı çektirdim? Çekici bile gelmedi ki. Boşa alıp iterek mi götürdünüz arabayı? Ulan sen de ne biçim adamsın? İşini yapsana. Arabayı götürmüşler.
Abi bankanın önünde öyle boş boş bekleyince emekli amcalar teyzeler bırakmıyor ki. Kitliyor, hemen gelip emekli maaşlarını çektiriyorlar. Deminden beri yirmi kişinin emekli maaşını çektim. Aha bu da yirmi bir. Beşer lira da alıyorum, yolumu buluyorum. Sen gir, ben bakmıyorum.
Ulan biz bu sakalları kestirmeyecektik. İyice Mükremin çıtır kıvamına geldik. Mahallenin sevimli kabadayıları olduk. Bu ne lan? Beyefendi, araç nerede?
Arkadaşım yasak. Buraya araç park edemezsin.
E, elin oğlu park etmiş.
O hemen çıkacak.
Ya bir de yan kapısını açık bir şekilde bankanın önüne park etmiş. Sanki bankayı soyacaklarmış gibi.
Sanki. Bağırma lan, sus.
Pardon, siz benim böğrüme silah mı dayadınız?
Evet.
O zaman ben de bunu sizin döşünüze yerleştireyim de laf söz olmasın. Değil mi?
Dolu musun? Bu silahı kullanabiliyor musun?
Bu silahı kaşık olarak kullanıp çorba bile içebiliyorum. Hatta bir kere nasıl yaptım bilmiyorum ama bu silahı kullanıp kanal bile değiştirmişliğim var.
O zaman sakin ol. Az sonra bu bankayı soyacağız. Bir kişi eksiyiz.
Vallahi mı? Ee, neden güveneyim sana?
Tut şunu. Al kartım. Bu bankanın müdürüyüm. Bir saniye dur. Tut şunu. Arkasını imzala. Daha önce beni bir kere böyle dolandırmışlardı. Dayak yiye yiye dayak atmasını öğreniyoruz. Ne yapalım?
Eyvallah müdürüm. Ee, benden ne yapmamı istiyorsunuz?
Plan çok basit. Bana kulak ver.
Sen ne yapıyorsun oğlum burada?
Seni ilgilendirmez. Bir nevi ekstraya çıkıyorum.
Ben de.
Lan! Oğlum şimdi dörde mi bölünecek? Ne anladım ben? Öbürü de aynıydı. Dört değil lan. Üç. Dört de nereden çıktı? Bir kişi eksikmiş, beni aldılar. Beni de aldılar. Kim aldı lan seni?
Torpilliyim oğlum ben. Müdür aldı beni işe.
Hmm. Abi bak, üç kişiydik dört kişi olmuşuz. Bir de yetmezmiş gibi adama üçe böleceğiz demişsiniz. Ne anladım ben? Ne olacak benim emekler? Ha?
Dördüncü mü? Dördüncü kim oğlum?
Şuradaki uzun. Müdür almış vallahi onu işe.
Müdür. Müdür de mi bankayı soymaya kalkacak?
Ne? Müdür bizim takımda değil mi? Ne yapıyoruz lan biz?
E hadi ama çabuk olun. Banka kapanacak, daha sıram gelmedi.
Müdürüm, kıllandırmak gibi olmasın ama ona yakın aynı araç var kapının önünde. Yani değnekçilik yapsak banka soymuş kadar olurduk.
Konsantrasyonunu bozma.
Bozmayayım da eğer onlar da niyetliyse güvenlik kameraları Dandanakan'ın canlandırmasını çekecek az sonra.
Hanımefendi merhaba, yine ben. Siz şu numarayı alın. Bakın bende daha ne numaralar var. Eller yukarı. Donlar aşağı. Don mu dedim ben? O kadar da çalışmıştım ya. Sen de ilk seferinde söyletmedin lafı.
Soyuyor musunuz bankayı?
Evet.
Evet, kimse panik yapmasın.
Ne münasebet kardeşim? Asıl bankayı başkaları soyuyor. Ya sen ne kadar çiğ, vizyonsuz, sığ, böyle yabani bir herifsin ya. İlk defa banka soyuyorsun. Siz kimsiniz lan?
kırk beş numarayım ben. Sıra bende.
kırk beş numara benim lan.
elli dörtüm ben. Yemediler lan.
Arkadaşım bak biz daha önce geldik. İşlemin devam ediyor ama burada hala.
Kardeşim bir tane mi vezne var? Biz de soyguna geldik. Bir tane daha vezne açın. Süpermarketlerde de böyle yapıyorlar. Bir kasada ömür geçiyor.
Açılın açılın. Ben müdürüm. Öncelik benim.
Ne oluyor lan? Hilmi hiçbir şey anlamadı. Tatbikat falan mı yapıyorsunuz yoksa?
Bir dakika bir dakika beyler. Böyle olmaz.
Olmaz.
Ama söyle dinlesinler beni ya.
Konuş kız.
Kimler bankayı soyacak? El kaldırsın.
Hilmi abi Allah aşkına sen niye kaldırıyorsun? Senin ne ihtiyacın var ya?
Yok ya. Benimki mecazi anlamda soygun. Bu şubedeki bütün paramı çekmeye geldim. Meğerse bu durum şube için soygun demekmiş. Müşteri temsilcim öyle söyledi. Baktım zorluk çıkarıyor, ben de numara aldım.
E biz ne yapalım? Daş mı yiyelim?
Yok ya, abartmayın o kadar. Benim buradaki param Hilmi de kulak sadece. Hani şu cüzdanı tut ayakkabımı bağlayacağım dersin ya. Ona eşdeğer işte benim buraya para yatırmam. Öyle düşün.
Ama böyle olmaz ki abi. Hepimiz aynı anda bankayı soyarsak kişi başı bir emekli maaşı anca düşecek. Mafyalar! Biz çekiliyoruz.
Biz de çekiliyoruz.
Biz de çekiliyoruz.
O zaman biz soyak. Hadi soyak lan.
Ulan soyguna devam eden bir grup kaldı. Onda da biz yokuz. Amorti bile çıkmadı. Hadi gidelim Hüseyin.
Abiler siz gidin. Benim ufak bir işim var. Geleceğim.
Vay yavşak.
Ulan Hüseyin.
O gruptasın değil mi? Abi erketeği verdiler bana. Ben de hem sizin hem onların erketeliğini yaptım. Çift ana dal yaptım lan, hep özenirdim ya. Bir taşla iki kuş vurdum. Ekörü geldi, aldım koşuyu. Fena mı yaptım? Makul. Gidelim. Dal.
Benim para ne olacak?
Sana kası.
Benim para ne olacak?
Abla dur.
Buyurun. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ee, ben şöyle bir elbise bakıyorum.
Yani beklentiyi çok yükseltmeyelim tabii de. Nerede giyeceksiniz?
Gala, film galası.
Oyuncu musunuz?
Çok istediler ama benim nodüllerim var. Hem ben istemedim. Zaten abimler izin vermezdi. Tamamen yerli sinemaya destek.
Ya bırak şimdi, amaç destek olsa galaya değil, bilet alıp hanımefendi hanımefendi sinemaya gidersin. Başka bir durum varsa iç çamaşırı reyonundan başlarız biz.
Başka bir durum, aman durum var ama hani bambaşka bir durum yok. Ben tamamen ciddi düşünüyorum. Yani elbise yeter.
Hmm. Dur bakayım. Üst tarafı hiç kurcalamayalım biz.
Hmm.
Bacaklardan yürürüz hadi.
<laughs> Bacaklar iş görür mü?
Yani idare eder. Ben size en iyisi sokakta hanımefendi bölümünü alayım.
Sokakta hanımefendiye gidelim hep beraber. Çok güzel ya. Fiyatı?
Elbise içine sindi mi?
Sindi.
Şimdi?
Daha ucuz bir şey mi baksak?
E sen de ucuzlarsın.
Hmm. İndirim yapsak?
Elbiseyi çıkartsak?
Tamam tamam tamam. <laughs> Sen de hemen gaza geliyorsun he. Elbise çok pahalı ya. Onu yeren bir espri yapıyorum.
Seyirciler hazır mıyız?